Arkadaşlar merhaba, ben Murat Boyraz. Yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu eğitimde Adobe Illustrator programında bitmap dosyası ile yapmış olduğumuz çalışmalara nasıl efekt veriyoruz, bu konuyu işleyeceğiz. Bitmap dosyası hakkında daha detaylı bilgi için açıklama kısmına bir link ekleyeceğim. Oradaki linkten daha detaylı bir bilgi edinmiş olabilirsiniz. İlk olarak bitmap dosyasını işlenebilecek duruma nasıl getiriyoruz onu görelim. Bunun için öncelikle Photoshop'u açıyorum. Photoshop'ta daha önceden bitmap dosyası olarak, yani efekt olarak kullanmak istediğim iki tane görsel indirdim. Birincisi burada görmüş olduğunuz görsel, ikincisi de burada görmüş olduğunuz görsel. İlk olarak bir tanesinde bu işlemin nasıl yapıldığını görelim. Daha sonra Illustrator programında bunları nasıl işlediğimizi görmüş olacağız. Görmüş olduğumuz görseli bitmap dosyasına çevirmek için rengini siyah beyaz olarak ayarlamam gerekiyor. Hemen alt taraftan renk ayarına geliyorum ve bunu siyah beyaz olarak çeviriyorum. Sonrasında efekt bölümlerimi daha iyi görebilmek için ışık ayarı yapmam gerekiyor. Onun için ışık ayarı yapabileceğim yere geliyorum. Level kısmını açıyorum. Buradan daha detaylı, efektlerin daha detaylı görünebilmesi için renk ayarımı istediğim yerlere kadar çekiyorum. Bakın şuradaki kısım benim gayet hoşuma gitti. Bu kısmı kullanmak benim için yeterli olacaktır. Daha sonra bu aşamaya geldikten sonra imaj kısmına geliyorum. İmaj kısmından moda, moddan da bunu gri olarak ayarlıyorum. Daha sonra flatten diyorum ve discard diyorum. Tek parça haline getirmiş oluyorum. Görselimi kullanabileceğim alan kadar kırpmak istiyorum. Onun için araçlar panelimden Crop Tool'u seçiyorum. Daha sonra kullanabileceğim bölüme kadar çekiyorum ve Enter'a basıyorum. Sonrasında yine imaj bölümüne geliyoruz. Mod kısmından bu sefer bitmap'i seçiyoruz. Bitmap'i seçtikten sonra metot kısmında yüzde elli, output kısmında da üç yüz elli olarak seçimi yaptıktan sonra OK diyelim. OK dedikten sonra artık bitmap dosyamız hazır. Dosyamı kaydetmek için File bölümüne geliyorum. Farklı kaydet diyorum. Farklı kaydet dedikten sonra TIFF dosyası olarak buradan da adını değiştirelim. TIFF dosyası olarak kaydet diyorum. TIFF dosyası olarak kaydet dediğim zaman Options panelinde de ben Mac bilgisayar kullandığım için Macintosh'u seçili hale getiriyorum. P C kullananlar P C kısmını, I M B P C kısmını seçebilir. Buradan sonrasında da OK dedikten sonra artık bitmap dosyamız hazır. Şimdi Illustrator programına geçelim ve bu bitmap dosyasıyla neler yapıyoruz bunları görelim. İlk olarak grunge efekt yerine neden bitmap dosyası kullanıyorum onu bir göstermek istiyorum size. Bakın sol tarafta bir grunge efektim var. Buna bir kez dokunduğum zaman Direct Selection Tool'u seçiyorum ve burada kaç tane point olduğunu görmek için Path kısmına gelip Simplify diyorum ve buradan da ayarlarına bir gelelim bakalım. Sol tarafta orijinalinde görmüş olduğunuz gibi sekiz bin altı yüz on dokuz nokta var. Bu noktalar şu anlama geliyor. Bunların her birisi bir işlemdir. Bu her bir işlem de mutlaka bilgisayarınızda kasmalar yapacaktır. Bu sebepten dolayı grunge effect yerine bitmap dosyası kullanırsanız hem çok daha hızlı çalışmış olacaksınız hem de baskı tarafında herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmamış olacaksınız. Şimdi buradan cancel diyelim, çıkalım. Daha sonra bitmap dosyasıyla efekt hazırlayacağımız yere gelelim. Öncelikle buraya biraz daha yaklaşalım. İlk olarak basit bir şekilde etikette göstermek istiyorum bu efekti size. Onun için araçlar kısmına geliyorum. Basılı tutarak buradan Ellipse Tool'u seçiyorum ve Shift'e basarak tam yuvarlak bir doküman açıyorum kendime. Daha sonra açmış olduğum objeyi Kontrol C ve Kontrol F ile tekrar üzerine aynısından bir tane daha yapıştırıyorum. Komut F ile üzerine yapıştırdığım kopyasını Alt ve Shift kullanarak biraz daha büyütüyorum ve alt taraftan renk ayarlarını ters çevirerek buraya bir stroke efekti eklemiş oluyorum. Dışarıya eklemiş olduğum stroke kısmını bir brush efektiyle değiştirmek istiyorum. Onun için hemen kontrol panelinde açılan bölümde Basic kısmına geliyorum ve buradan ikinci olanı seçiyorum. Bunu seçtikten sonra bunun da stroke kısmını biraz daha arttırıyorum. Hatta bir tane daha arttırırsam daha iyi olacak. Şimdi aynı stroke efektini iç taraftaki kısma da eklemek istiyorum. Yine Basic yazan kısma geliyorum. Buradan aynı şekilde dosyayı seçiyorum. Bunu seçtikten sonra amacım bunu biraz daha bozmak olacak. Şimdi bir stroke daha arttırabilirim bunu. Arttırdıktan sonra ikisini de güzel bir şekilde bozmuş olduk. Şimdi şöyle sol tarafa doğru çekelim. Bir tane kopyasını Alt ve Shift'e basarak sağ tarafa çekiyorum. Burada orijinal dosyamız kalmış olsun. Bu tarafta da efekti uygulayacağımız dosyayı görmüş olalım. Sağ tarafta efekti uygulayacağım objeyi Selection Tool'la tamamını seçiyorum. Daha sonra Komut G'ye basarak bunu grup haline getiriyorum. Komut tuşu dediğim zaman Mac kullanan arkadaşlar Command tuşunu, P C kullanan arkadaşlar da Kontrol tuşunu çalıştırdığımı bilmesi gerekir. Bunu her eğitimde özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi bunu grup haline getirdikten sonra Komut C ile kopyalıyorum. Kopyasını aldıktan sonra dokümanın içine bitmap dosyamı getirmek için klavyemden Komut, Shift ve P harfine basıyorum. Daha sonra Place efektini aktif etmiş oluyorum. Buradan da uygulamak istediğim grunge efekti seçiyorum. Seçtikten sonra Place komutuyla şimdi bir kez dokunuyorum ve efekti buraya yerleştirmiş oluyorum. Efektimizi hatırlarsak siyah kaydetmiştik. Fakat çektiğimiz zaman dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Bakın alt tarafı şeffaf bir şekilde geliyor. Bunu Alt ve Shift komutunu kullanarak biraz daha küçültüyorum. Hatta alt taraftan Shift'e basarak biraz daha küçültüyorum. Bunu ayarladıktan sonra en güzel yanlarından birisi bitmap dosyalarına burada renk verebiliyoruz arkadaşlar. Yeni bir renk vermek için de sağ taraftaki Appearance panelinden renk kısmına geliyorum. Buradan da beyaz rengimi seçiyorum. Şimdi efekt çok küçük kalmış oldu. Bunu biraz daha büyütmek için Alt ve Shift'e basarak tekrar büyütüyorum. Ve efekti biraz daha yoğunlaştırmak için şöyle yoğun taraflarından seçip İçeriye kadar aktarıyorum. Bunu da yaptıktan sonra hatırlıyorsunuz ilk başta objeyi çizdikten sonra Komut C ile kopyasını almıştık. Şimdi Komut F'yi kullanarak kopyalamış olduğumuz objeyi tam üzerine tekrar yapıştırıyorum. Komut F diyorum. Doküman tam üzerine tekrar yapışmış oldu. Altta kalan bitmap dosyamızı buraya getirmiş olduğumuz objeye maskeleme işlemi yapacağız. Bunun için bu obje seçiliyken obje kısmına geliyorum. Obje kısmından Expand Appearance diyorum. Expand işlemini yaptıktan sonra objemi tek parça haline getirmem gerekiyor. Bunun için de Pathfinder panelini kullanacağım. Özellikler bölümünde Pathfinder panelim görünüyor. Fakat sizde Pathfinder bölümü görünmüyorsa Window kısmına geldiğiniz zaman buradan Pathfinder'ı açtığınızda sizlerde de bu şekilde açılacaktır. En baştaki unit'e geliyorum. Bir kez dokunuyorum ve bunu tek parça haline getirmiş oluyorum. Şimdi burada önemli bir nokta var. Maskelemeyi gerçekleştirebilmem için buradaki iki parça gibi görünen objeyi make etmem gerekiyor. Obje kısmına geliyorum. Obje kısmından Compound Path'e geliyorum. Buradan da Make diyorum. Make dedikten sonra obje seçiliyken Shift'e basarak bitmap dosyamı da seçiyorum. Daha sonra sağ klik yapıyorum. Buradan da maskele diyorum. Arkasından da yes diyelim. Böylelikle grunge efektim gayet güzel bir şekilde hazırlamış olduğum objenin içine yerleşmiş oldu. Şöyle sağ tarafa doğru çekecek olursak sürükleyelim. Bakın arkası şeffaf bir vaziyette duruyor. Bunu istediğiniz gibi hem renklerin üzerinde kullanabilirsiniz hem renksiz alanlarda, posterlerinizde, afişlerinizde, sosyal medya postlarınızda vesaire çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yine baskı olarak alacağınız zaman da çok yüksek boyutlu bir baskı dosyası alabilmenize imkan sağlıyor. Şimdi bu efektimizi bir yazı üzerinde deneyelim. Yazı üzerinde denedikten sonra da bu yapmış olduğumuz yazıyı bir sweatshirt'te ve bir şapkada mockup olarak hazırlayalım. Bunu yapmamın sebebi de sizler de hem stok sitelerden hem de farklı iş kollarından bu tarzda yazılar yazabiliyorsanız bu efektleri de ekleyerek tişört baskıları, elbise baskıları, sweatshirt baskıları, şapka baskıları gibi alanlarda kullanılmak üzere bütçenize katkıda sağlayacak çalışmalar yapabilirsiniz. Şimdi yazımızı yazmak için de öncelikle buradakilerden bir kurtulalım. Her ikisini seçtikten sonra daha sonra şöyle biraz daha ortalayalım. Pathfinder bölümümüzde alalım. Tekrar panellerin içine yerleştirelim. Yazımı yazmak için sol taraftan araçlar panelimden Type Tool'u seçiyorum. Type Tool'u seçtikten sonra çalışma alanıma bir kez dokunduktan sonra demo bir yazı geliyor. Buraya yazmak istediğim yazıyı Let's go demek istiyorum buraya. Bir de ünlem işareti ekliyorum. Yazımı yazdıktan sonra bunda biraz daha işlem yapmam gerekiyor. Öncelikle puntosunu büyütmek istiyorum. Escape tuşuna basıyorum. Selection Tool'u aktif hale getirmiş oluyorum. Daha sonra altmış punto yazan yerden yetmiş iki, hatta burayı yüz yirmi diye değiştirelim. Arkasından yazımın arasını birleştirmek istiyorum. Arasını birleştirmek için de klavyemden alt komutuna basarak üst ok yön tuşuyla aralarını biraz daha birleştiriyorum. Şimdi şurada görmüş olduğumuz Go kısmını yine yukarıya kadar taşımak istiyorum. Onun için ikisini seçiyorum. İkisini seçtikten sonra karakter bölümüne geliyorum. Karakter bölümünden de burada görmüş olduğunuz baseline kısmından yukarıya doğru bunları taşıyorum. Şu kadar yeterli olacaktır. Şimdi aynı işlemi burada da yapmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi apostrof burada T harfine çok yakın, S harfine bayağı uzak kalmış durumda. Öncelikle T harfinden biraz uzaklaştırmak istiyorum. Arkasından da S harfini yaklaştırmak istiyorum. Şimdi bu işlemler için neden bunu expand etmedin, neden expand edip yapmadın diyebilirsiniz. Expand etmeden de yazıların boşluklarıyla nasıl oynuyoruz bunları da göstermek istiyorum size. Öncelikle T harfini seçiyorum. T harfini seçtikten sonra üstteki apostrofu ileriye itmek için alt komutuna basıp sağ ok yön tuşuma basıyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi S harfini geriye çekmek için de apostrofu seçiyorum. Seçtikten sonra alt komutuna basıp bu sefer de sol ok yön tuşuma basıyorum. Bunların arasını ayarlamış oluyorum. Escape tuşuna basıp çıkıyorum ve yazımı expand etmek için klavyemden komut, shift ve O harfine basıyorum. Bunu expand etmiş oluyorum. Hatırlıyorsunuz daha önce obje kısmına gelmiştik. Obje kısmından expand demiştik. Bunun kısa yolu olarak da komut, shift ve O harfine basarak hızlı bir şekilde expand etmiş olduk. Şimdi burada birkaç değişiklik daha yapmak istiyorum. Öncelikle shift'e basarak yazımı biraz daha büyüteyim. Şöyle ortaya tekrar getirelim. Biraz daha yaklaşalım. Şurada görmüş olduğumuz apostrof yazımızda güzelleştirebileceğimiz bazı alanlara yerleştiririz gibi geliyor bana. Çift tıklayarak bunu seçiyorum. Seçtikten sonra Komut C ile kopyalıyorum. Sonra boş bir alana çift tıklıyorum ve bunu Komut V ile yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra şöyle çevirelim. Şu kısmı alalım. Hatta biraz daha içeriye çevirelim ve Shift'e basarak bunu büyütelim. Aynısından yine alt komutuna basıp kopyasını alıyorum. Sonrasında sağ klik yapıp Transform'dan ters çeviriyorum ve OK diyelim. Buraya almış olalım bunu da. Hatta bu yukarıya dönebilir. Yine sağ klik yapalım. Transform'dan bunu şöyle yapalım. Transform'dan ters çevir diyelim. Fakat dikeyde olsun bu sefer ve OK diyelim. Bunu da şöyle S'nin altına doğru almış olalım. Şuraya kadar gelmiş olsun. Biraz daha çevirirsek güzel olacak. Tamam. Şimdi bundan bir kopya daha alıyorum. Şöyle T'nin üstüne getiriyorum. T'yi de bununla birleştirmek istiyorum. Tekrar bunu ters çevirelim. Transform kısmına geldim. Reflect bölümünden dikeyde çevirmiş olduk. Tamam, güzel. OK diyelim. Arkasından biraz daha aşağıya doğru eğelim. T'nin üstüne getirelim. Biraz daha yaklaşalım bu kısma.
Şöyle T'nin üst kısmına tam oturmasını istiyorum. Evet. Gayet güzel oldu. T'nin üst kısmına da getirmiş olduk. Bir de iç tarafı L'nin de üstüne bir tane getirmek istiyorum. Alttakini seçiyorum. Alt komutuyla kopyalıyorum. Biraz daha çevirelim. Shift'e basıp biraz küçültelim. İçeriye çekelim. Bu da burada kalmış olsun. Şimdi G ve O harfi biraz daha yukarıya gelebilir. Öncelikle tamamını seçtikten sonra sağ klik yapıp bunun bir grubunu boz diyelim. Grubu bozduktan sonra Shift'e basarak her ikisini seçiyorum. Bunları biraz daha yukarıya çekiyorum. Ünlem işaretini de biraz sağa doğru yatıralım. Şöyle olsun. Tamamdır. Şimdi bunların tamamını Selection Tool'la sürükleyerek seçelim. Seçtikten sonra yine Pathfinder bölümünden birleştirme işlemi yapmak istiyorum buna. Pathfinder bölümüne geliyorum. Buradan birleştir diyorum. Daha sonra bunun arkasına bir offset vermek istiyorum. Offset vermek için de obje bölümüne geliyorum. Obje bölümünden Path bölümüne, buradan da Offset Path. Offset Path dedikten sonra şuralarda boşluk kalmayacak şekilde yirmi beş değil de yirmi yediye kadar getirdiğimde tam bir offsetini hazırlamış olduk. OK diyelim. Daha sonra bu offset'i de yine birleştirmek için Pathfinder bölümünü kullanacağım. Buradan ilk olana geliyorum ve bir kez basıyorum. Offset'i de tek parça halinde birleştirmiş oldum. Şimdi boş bir alana bir kez dokunalım. Daha sonra tekrar seçimi yapıyorum. Seçim yaptıktan sonra sağ klik yapıp ungroup diyerek offset ile yazıyı ayırmış olduk. Şimdi offset kısmını sağ klik yapıp Arrange bölümünden en arkaya gönderiyorum. Yazı üste gelmiş oluyor. Tamamını seçip yazıyı tekrar grupluyorum şimdi. Komut G yapıyorum. Yazıyı grupladım ve yazımı beyaz renge çevirmek istiyorum. Hemen Appearance bölümüne geldim. Buradan yazıyı beyaz olarak değiştirdim. Yine efektimizi uygulamak için yazıyı seçelim. Yazıyı seçtikten sonra Komut C ile tekrar kopyalıyorum. Aynı şekilde Komut Shift ve P'ye basarak yine grunge efektimi içeriye aktarmak istiyorum. Yani buradaki grunge efekti de kullanabilirim. Farklı hazırlamış olduğum diğer grunge'ı da kullanabilirim. Fakat bu daha simple, daha çok hoşuma gitti. Onun için bunu kullanıyorum. Tekrar aktif hale getirdikten sonra aşağıya doğru çekerek getiriyorum. Ve burada hatta biraz daha uzaklaşalım. Şu tarafların biraz daha yoğun olmasını istiyorum ve Shift'e basarak biraz daha büyütüyorum. Dikey çizgilerinde biraz daha yatay dönmesini istiyorum. Şöyle T'nin içinden daha yatay bir şekilde gelsin. Bunu da hazırladıktan sonra şimdi kopyalamış olduğumuz yazıyı tekrar Komut F ile üzerine yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra bunun renk kısmını none yapıyoruz. Yani rengi kapatmış oluyoruz. Arkasından yine objeye geliyoruz. Objeden Compound Path, oradan da Make diyoruz. Compound ettikten sonra Shift'e basıp alt taraftaki efektimizi de seçiyoruz. Arkasından sağ klik yapıp bunları da maskele diyoruz.
Yazımızın içine de maskeleme işlemini yapmış olduk. Şimdi arka taraftaki burada görmüş olduğumuz offset'e de eklemek istiyorum bu efekti. Offset'e de eklemek için yine Komut C ile bunu kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra yine efektimi getirmek için Komut Shift ve P harfine basıyorum. Yine efekti seçiyorum. Place komutuyla aktif ediyorum. Aynı şekilde burada tekrar açıyorum. Şimdi bunu arka tarafta daha net görebilmek için beyaz renge çevirmek istiyorum. Appearance bölümünden gelip rengimi seçiyorum. Bunu beyaz yapıyorum. Hatta biraz daha çevirelim. Alt taraf çok yoğun olmasın bunda. Biraz orantılı gitmesini istiyorum. Bu şekilde olduğunda biraz daha orantılı görünmüş oldu. Hafızamda offset kayıtlı olduğundan dolayı Komut F'ye basarak tekrar yapıştırıyorum. Arkasından yine renk kısmını boşaltıyorum. Obje diyorum tekrar. Yine Compound diyorum ve Make diyorum. Yine Shift'e basarak alttaki efektimi seçiyorum. Arkasından sağ klik ve maskele. Şimdi dıştan gelerek bu ikisini de seçiyorum. Seçtikten sonra sağ klik yapıp bunları tekrar Arrange'den en arkaya gönder diyorum. Artık yazıya da efektimizi uygulamış olduk. Şimdi bu efektimizi P N G olarak kaydedelim ve arkasından Photoshop'ta iki tane mockup işlemi yapalım. Öncelikle biraz daha uzaklaşalım. Daha sonra tamamını seçelim ve Alt ve Shift'e basarak bunu biraz daha büyütelim. Şöyle ortalayalım. Seçimi yaptıktan sonra File diyelim. Buradan Export, Export As diyelim. Arkasından da P N G formatı seçiliyken sadece Artboard'u al diyorum ve Artboard'u aktif ediyorum. Zaten bir tane doküman olduğu için range kısmına herhangi bir şey yazmama gerek yok. Tek bir doküman. Buna da Let's Go diye isim verelim. Arkasından export edelim. P P I kısmını üç yüzde bırakıyorum. Alt taraftan da background bölümüne gelip bunu transparan olarak kaydetmesini istiyorum ve OK diyorum. Şimdi Photoshop kısmına geçelim ve mockup'larımızı hazırlayalım. Öncelikle Photoshop'u açalım. Daha sonra hazırlamış olduğum mockup'lardan ilki burada zannedersem. Evet, burada bir sweat tişörtümüz var. Bunun üzerine mockup işlemini yapacağız. Hemen sağ tarafta mockup'ı uygulayacağım bölümü, yani üst kısmı, e, burada görmüş olduğumuz Smart Object kısmına çift tıklayarak sağ tarafta açıyorum. Şimdi Crop Tool seçili. V harfine basıp Selection Tool'u bir aktif edelim. Arkasından File diyelim. Daha sonra Place komutunu aktif edelim. Buradan da dokümanımız nerede? Bitmap'in içinde zannedersem. Evet. Buradan seçelim ve yine Place komutuyla içeriye aktaralım. Alt taraftan biraz daha bunu kısıp yukarıya doğru çekiyorum. Hatta yine büyük oldu. Alt komutuna basıp orantılı bir şekilde biraz daha küçültelim. Üst tarafa tekrar çıkartalım ve Enter'a basalım. Şimdi buradan Komut S'ye basarak kaydet işlemini yapıyorum. Arkasından tekrar mockup'a gelelim.
Bayağı bir yukarıda olmuş. Şimdi bunu tekrar biraz daha aşağıya indirelim. Tekrar komut S diyelim. Bu sefer gayet güzel bir şekilde mockup'ımız yerleşmiş oldu. Şimdi bir de şapkamız var. Aynı işlemi şapkanın üzerinde de deneyelim. Buradan da şapkayı seçiyorum. Bakın burada görmüş olduğumuz kısma yine kendi yazmış olduğumuz yazıyı getirelim. Hemen sağ taraftan yine bunun Smart objesini bulalım. Smart obje buradaymış. Çift tıklıyoruz. Smart objeyi aktif hale getiriyoruz. Arkasından yine file komutu. Buradan yine place diyelim. Arkasından tekrar yazımızı aktif edelim ve üsttekini silelim. Kaydetmek için yine komut S diyorum. Kayıt işlemini gerçekleştiriyorum. Arkasından şapkaya bakalım. Şöyle boş bir kenara bir kere tıklayalım. Şapkamıza da gayet güzel bir şekilde mockup'ımızı yerleştirmiş olduk. Sizler de yine logo, logotip çalışmalarınızda, etiketlerinizde ve birçok kısımda hazırlamış olduğunuz bitmap dosyalarıyla çok güzel işler çıkartabilirsiniz. Umarım eğitim faydalı olmuştur. Eğitim beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, ayrıca abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.